İyi tatiller efendim.
Grup kaçta gelecek?
1,5 saate buradalar efendim.
Cahit!
Bırak, bırak, bırak.
Ulan sen ne biçim adamsın?
Dingo'nun ahırı değil burası. Sana yakışmıyor Faryalı. Ne istiyorsan adam gibi söyle.
O evren bir olup benim müşterimi mi çaldınız? Bu mu adamlık?
Yüzme milli takımına sponsor oluyoruz. Sporun ve sporcunun yanındayız.
Gıdı gıdı etme lan. Evrenden mi geldi sana bilgi? Söyle bakayım.
Benim her yerde kulağım var. O çapsız Evren de bunlardan bir tanesi olabilir. Yani hatırlamıyorum. Günde 40 tane telefon be Faryalı.
Ben senin o kulağını kesmesini bilirim. Kaç yıldır Bodrum değil misin? Hiç mi duymadın beni? Benim ekmeğimle oynamak ne demek?
Ne demek?
Görün ne demek? Çıfıt!
Serbest rekabet abisi. Bunu sana ben mi öğreteceğim?
Serbest rekabet ha? Serbest rekabet ha? Serbest rekabet. Abisi, gıl kuyruk. Havaalanına mı?
Evet.
Gafle mi geliyor?
Evet.
İyi beni de atsana.
Siz kimsiniz?
Ya da dur ben seni atayım.
Deli misin nesin sen ya? Allah Allah! Ya ne oluyor? Bıraksana arabayı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Manyak mısın kardeşim? Bırak.
Kelebek.
Hah vallahi buldu.
Ya manyak mısın kelebek ya? İş lazım diyorum, nereye çağırıyorsun?
İşe çağırdım işte.
Ne bu?
Buraya kafe açacağım.
Paran mı var?
Param yok ama planım var.
Vay. Man with a plan.
He?
Kafama diyorum kelebek. Güneş geçti de arabada su var mı?
He var.
İyi ver.
Ya bırak şimdi suyu, nasıl yer?
Ya kelebek olacak iş mi ya? Nasıl versinler sana burayı?
Ora değil bura.
Öyle aynı.
Sen beni tanımadın galiba. Ben kafama koyduğum yaparım.
Sen bu kafeyi aç. Ben de gündüz garsonluk, gece müzik yapmazsam.
Sevgilim bir şey demesin. Bozuşmayın sonra benim yüzümden.
Herkes kendi işine bakacaksa beraber çalışalım.
Herkes kendi işine bakacaksa ben onu bu plaja almam.
Ya gelirse?
Kim?
Alara.
Gelsin. Gelmez ki. Sen niye böyle bir şey söyledin ki şimdi?
Yalnızım dedin.
Aslı gelme beni ya. Bir dur.
Gençler bakın hele. Bakın. Size ne getirmedim.
Yok artık.
Senelerdir dolabın bir köşesinde. Nasip sanaymış. Düğünü de giyiverin kızım. Bak
Tabii ya. Haydar amca büyük masraftan kurtardın sen bizi vallahi.
Hah.
Yani baksana işlemelerini falan çok güzel duruyor.
Hakkı el işlemesi.
Evet. Giy bir şey yap ya. Bir bak bakalım gelin hanım üstüne olacak mı? Hadi.
Neresiymiş burası ya? İnsan bir tabela koyar.
Burası diyor. Dursana burada. Ay.
Ah bu ne ya? Yarasa gibi.
Sen gözükme, bin arabaya.
O niye?
Ateş yükselmesin şimdi hemen.
Yükselsin ne olacak?
Uzay, ben sana ne dedim? Lafımdan çıkmak yok.
Çek şunu. Hesapsız kitapsız bir laf ediyorsun sonra rezillik.
Ya kızım eğlensin işte ya. Ya Haydar amca giymiyor bu.
Kız evi nasıl evi? Bastıracaksın oğlum.
Rahmetli Hatice teyzenin miydi bu?
Rahmetli nasıl sığsın ki ona? Gençliğinde bile 130 kilo çekiyordu.
E kimin o zaman ki bu?
Yoksa üzüm yenge için mi diktirdiydin sen bunu?
Ama adı batsın. Üzüm iyi giymiş. Ne üzümü? Sirke oldu sirke.
Kim ki o?
Uzun hikaye. Sevmiş alamamış.
Aa.
Büyük aşk. Komşusu. Kelebeğin yengesi.
Oha! Ne diyorsun ya?
Hadi kızım inat etme. Giy be şunu.
Evet ya Aslı giy şunu ya giy. Bak seni <laughs> ata da bindireceğim. Gelinim benim. Hadi giy şunu ya. <laughs>
Ateş.
Ha? Şimdi de eğlen bakalım.
Hadi hadi.
Ver giyeyim.
Ne oluyor burada ya?
Ana, Clara mı? Türkçe biliyor mu bu?
Benim eltim.
Sen nasıl vurdun burayı? Ha?
Bu mu senin çalışıyorum dediğin, yalnızım dediğin?
Aşkım izah edeceğim sana biraz beni dinlersen şimdi.
Ana! Aşkım mı dedi bu?
Demedim aşkım demedim.
Demedin mi?
Demedi demedi. Damat, dikkat et. Ateşe atıyorsun kendini ha.
Haydar amca bir dur amca bir dur. Bir dakika dur.
Damat mı?
Bana da sürpriz oldu.
Biri bana açıklayabilir mi burada ne oluyor?
Tamam biz çıkalım sana açıklayacağım ben. Hadi.
Aslı, bırakma gitmesinler.
Bana ne Haydar amca ya?
Olur mu kızım? Anca beraber, kanca beraber. Güveyin, düğün öncesi aklı karışır.
Düğün mü? Ay başım dönüyor benim.
Sevgilim vallahi bir şey yok. Anlatacağım şuraya bir çıkalım vallahi her şeyi anlatacağım sana tamam mı?
Aslı, hatalısın.
Ben mi?
Ateş bayılmadan bana bir açıklama yapar mısın artık?
Ya mecbur kaldım Alara. Adam iş vermesi için mecbur böyle bir şey yaptım. Yalan söyledim.
Evleniyoruz mu dediniz? Ya bak söylerken gözüm kararıyor ya. Neden böyle bir yalan söylüyorsunuz?
Alara, Aslı'yı adam çok seviyor. Başka şekilde kabul etmezdi.
Bana ne Aslı'dan ya? Başka para kazanacak yer mi yok?
Ya Alara, Aslı'yı niye kıskanıyorsun? Aslı kıskanacak biri mi? Bilmiyor musun Aslı'yı?
Ben ne kıskanacağım onu ya? Bana neden yalan söylüyorsun, yalnızım diyorsun?
Yanlış anlarsın dedim. Söylemeyeyim dedim.
Bravo Ateş, şu an çok doğru anladım.
Alara bak, para kazanmamız lazım bizim değil mi? Çok acil hem de. Yoksa baban babamı köşeye sıkıştırmış durumda zaten.
Hayatım para kazan. Ama benim sevmediğim şekillerde değil.
Tamam. Tamam, sen nasıl istersen öyle kazanacağım, tamam mı?
Salak. Leş gibi kokuyorsun.
E peynir işte.
Üf, ekşi ekşi. Iy.
İyi, sarılmayız o zaman.
Üf, tamam şaka şaka gel. Ay vazgeçtim, iğrenç.
İğrenç değil mi? E ben dedim sana.
Sen ne arıyorsun lan burada?
Uzay, ben sana arabandan inme demedim mi?
Bunu mu getirdin yanında?
Ya nasıl gelebilirim? Arabam mı var?
Yalnız lütfen benimki bir arabadan fazlası şimdi o konuda bir...
Sus Uzay.
Sen bunun bize ne yaptığını bilmiyor musun Alara?
Konuştum, pişman.
Bunda pişman olacak tip var mı ya? Baksana şuna.
Yok vallahi pişmanım. Bu ne ya? İtalyan bunlar mahvoldular ya. Of! Ha? Bana bir şey mi dediniz?
Özür dileyecek senden.
Ha, özür dilerim kardeşim.
Lan elimden bir kaza çıkacak. Sen de var ya, helal olsun bunu buraya getirdin. Tamam mı? Hiçbir şey demiyorum sana.
Ya ama nasıl tek başıma gelebilirdim?
Dolmuş diye bir şey var kızım.
Bu sıcakta.
Hiç gelmeseydin o zaman Alara.
Ama Ateş ya.
İşim var benim, hadi.
Ya ama ben seni hemen affetmiştim.
Ya ne yaptım ben sana, ne yaptım? Düşmanınla kol kola mı gezdim?
Ben kimseyle kol kola gezmedim.
Hadi.
Bak şimdi hiç üzülmüyorsun. Gidiyoruz güzel bir yemek yiyoruz.
Uzay. Şans.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.